Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Haftanın ilk videosuyla karşınızdayım. Bazı günler video atamıyorum. Bunun sebebine geleceğim ama hızlı bir şekilde. Öncelikle bu videoya like atıp kanalıma destek olmayı unutmayınız. Artık Dream League Soccer iki bin yirmi ikinin çıkmasını istiyorum. FIFA yirmi ikinin, P E S yirmi iki yok gerçi, eFootball yirmi ikinin çıkmasını istiyorum ki arkadaşlar sizlere güzel içerikler atalım. Gerçekten artık oyunda yapılacak çok fazla bir şey yok. O yüzden insanlar e, sıkılıyor. üç dakika sonra bir etkinliğimiz başlayacak ve ben bu etkinliğe hemen hızlı bir şekilde katılmak isteyeceğim. Tabii ki de Eylül Kupası. Fakat öncesinde bir oyuncu geliştirme. Şimdi ben buradaki elmaslarımın çoğunu oyuncu geliştirmeye harcayacağım. Daha önceden e, maalesef ki yani kaça harcanıyor bilmiyorum ki ya. Burada ajan var değil mi? Aynen ajan var. Bu birinci sınıftaki oyuncuların alınması çok saçma. Bakın arkadaşlar, bende bu oyuncular gözüküyor. Ross Barkley, Odsonne Edouard, Stuart Armstrong, David Santos, Carlos Bacca ama bazı bazı hesaplarda başka hesabıma girince farklı gösteriyor. Bu gibi sorunlarla karşılaşan varsa lütfen yorum yapmayı unutmasın. Şimdi koçlara baktığımız zaman tesis indiriminden, kondisyondan yüz elli yedi. Yani biz buradan yüz elli yediye oyuncularımızı ilk başta geliştirmeye başlayacağız. Bakalım bize olan katkısı nasıl olacak, gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. İlk yüz elli yediyi bastım. Daha çok hız konusunda ilerleyeceğimi söyleyeyim. Gayet güzel. Yani ben burada arkadaşlar ne yapabilirim ki? Zaten bu sezon sezon pas almayı düşünüyorum. Bir kardeşimize sezon pas çekilişi yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Onun detayları halen aklımda. Lütfen kimse unuttuğumu zannetmesin. Ee, buradan da devam edelim. Gayet güzel güzel oyuncular gelişsin. E, artı üçler güzel. seksen beş, seksen sekiz. Şimdi bir tane daha yüz elli yedi kondisyondan vermem lazım. Oo, Westergaard. Westergaard'ı satmama sebebim çok uzun boylu olması arkadaşlar. Yani başka bir nedeni yok. Ee, bunu da tekrardan belirteyim. Bir teknik kullanalım. Bakalım teknikten ne verdi. Bir teknik daha kullanalım. Ee, şuradan bir tane teknik verdim. Ya oyuncularım neredeyse yükseliyor. Şut özelliklerinin biraz daha yükselmesi lazım açıkçası. O yüzden galiba bu teknikte Griezmann yükseliyor. O Griezmann gene yükselmedi. Oyuncuları yükseltmek için harcayabileceğim ekstrayı hepsini harcamaya da çalışıyorum bu arada. Şut özelliği ben anlat. Yani şut özelliğinin çok olması çok da umurumda değil. Kondisyondan devam edeceğim biraz. Mbappe halen gelişmiyor. Çok ilginç. Yalnız gücü falan gayet yerinde. Defans hattı da gayet iyi. Patrick Van Aanholt'ın da artık gelişmemesi için bir sebep yok. Fullendi Patrick Van Aanholt. Gayet güzel. yüz elli yedi, yüz elli yedi, altı yüz. Yani neredeyse bir tane daha da geliştirebiliyorum ya. Aynen iki tane daha da gelişecekmiş gibi. Şut özelliği Coutinho'nun çok çok güzel oldu. Kondisyondan bir tane daha verdim mi? Bir tane daha R M pozisyonunda oyuncuya sahip oldum. iki yüz doksan beşim halen mevcut. Westergaard ya. Westergaard'ın hızının olmaması benim canımı aşırı şekilde sıkıyor.
Burada ne vardı? Bunların vardı. Tamam, çok sıkıntı değil ama Westergaard yani bilemedim ya. Şuradan kondisyonu da harcadığımıza göre bin sekiz yüzü buraya yapıştırmış olduk. Yani oyuncularım uf, doksan sekiz hız çok iyi ya. Defans hattında doksan sekizli Varane nerede? Ee, Rafael Varane. Şimdi bir kıyaslayalım. doksan sekiz, doksan beş, seksen üç dayanıklılık yok yok yok. Bizim bu e, Luca Hernandez ondan çok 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 daha iyi. Coates'le karşılaştıralım. Coates de ondan çok çok daha iyi ki oyuncular çok çok daha iyi gelişiyor. Çok ilginç. Kaç kere söyledim bunu bilmiyorum ama. Şöyle hemen turnuvamıza başlayalım. Birinci turdan başlayacağız. Griezmann'ı mı oynatsam? Aynen, Griezmann'ın oynaması çok da fena olmaz. Şansımız umarım yolunda gider ve güzel bir galibiyeti elde edebiliriz. E, kolay bir rakip geldi. Hemen bu kolay rakibi al, e, al aşağı etmemiz lazım.
Welcome to the match, and some quality players on view today, so sit tight and enjoy the game.
Hadi şansımız bol olsun ya. İlk maç kolay maç olur.
And we're off. This should be an entertaining game.
Arkadaşlar başka cevheri harcayabileceğim bir yer yok. En mantıklı iş e, şeye harcamak. Tehlikeli geldik ama oyuncumuza çarptığı için kaleci rahat bir şekilde topu eline almayı başardı Vieira. Acaba uzun mu oynamayı deneyecek? E, bayağı bekledi Coates.
Milojevic.
Ronaldo'ya gelmedi. Ay, o pas ulaşsa var ya.
Defender then back on the ball.
Florenzi. Güzel.
Oh, and dispossessed there.
Aşraf Hakimi'ye. Harika pas. Fernandez.
Finds his teammate.
Bomboş.
Tries the header.
Antoine Griezmann.
Referee indicates a corner.
Aslında kontrol edebilirdim ya.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Açıkçası çok sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü golü bulduk galiba.
And that one soaring into the box. Oh, well taken by the goalkeeper.
Çok içeriye yolladım ya Vieira.
He chooses to throw this one out.
Aubameyang.
Lovely passing here.
Boufal.
Won the ball.
Golü atacağım ya Griezmann çünkü çok etkili oynuyorum.
Now it's Griezmann. He failed to connect. That's a rare challenge there.
Kırmızı, kırmızı da vermedi.
Here's Messi.
E, Eylül Kupası birinci turda neden e, şu an oyunu durdurdu anlamış değilim. Faslı Yıldız. Ha, Faslı oyuncu yani. Faslı Yıldız demek.
Let's see what difference the change makes.
Boufal'la Gosling'i çıkardı. Çok ilginç. Hemen bir frikik golüyle karşılık vermemiz lazım.
They get it away from danger.
Top çizgiden çıktı. Çok ilginç.
Oh, what a pass. He steps up to steal the ball.
Çok iyi yere gönderdik Ronaldo'ya.
Good ball.
Vieira, yani baskıyı oluşturmaya çalışıyorum ama zamana mı oynuyor anlamış değilim.
That's a dangerous area. Well-worked goal.
Messi yani hata kanka.
Great finish.
Hata. Ya direkt gitti çocuk. Ki kalması gerekiyordu ama direkt gitti, ilginç. Gitsin abi, sıkıntı yok. Hemen yarı final maçı, ya yarı final diyorum, ikinci tur maçı mı? Çeyrek final maçı mı oluyor bilmiyorum. Çeyrek final maçında oynayalım.
The manager and players know what they have to achieve.
Alex adlı bir kullanıcı geldi ki zor bir rakibe benziyor.
It's a special event, and they want to see it through to the end.
Yo, zor bir rakip değil.
Off we go.
Ee, gücümüzde bir rakip değil.
Let's hope for some goals then today.
Kai Havertz.
Ha, biraz mantıklı oynayacağım. Başka yapacağım çok fazla bir şey yok. Kai Havertz. Bu arada Mousset.
But the flag stays down.
Oo, çok iyi pozisyondu.
Let's take another look at that. And their first shot of the day is off
Alisson öyle kolay bir rakibe de benzemiyor, bilmiyorum.
And he plays the ball back.
Çok iyi yere gönderdim. Anton Griezmann'a doğru. Anton Griezmann. Harika pas. Messi.
It's Messi, and this is a world-class finish.
Garantiye oynamak gerekiyor. Garantiye oynamak gerekiyor. bir sıfırlık üstünlüğümüz oldu. Lionel Messi'nin attığı golle. Ya biraz önceki oyuncu çok erken gitti. Çok.
And we're back underway, but how will this team respond? Good distribution.
Mousset. Pas organizasyonları çok iyi ama ben onun e, çok bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Confident pass.
Bilmiyorum. En azından öyle hissediyorum.
Finds his teammate.
Tehlikeli geldi. Coates.
So, free kick then.
Serbest vuruş. Oo, Coates sarı kart görmesi iyi olmadı. Politano.
To be making the goalkeeper work from here. The defender regains possession. Not a good decision there. This could cost his team.
Sola ee, Politano.
Using the width here.
Oo, kendi kalemize yolluyorduk.
That's gone out for a corner.
Az kaldı. Yani onu da beceriyorduk açıkçası. Coates. Topu rahat bir şekilde e, bana ulaşması gerekiyor.
Corner taken on. Tries the header, and they've equalised.
Yani çok zor maç olacak söyleyeyim.
Well, if you put those shots into the top corners, any goalkeeper will struggle to get there.
Bu maç çok zor bir maç olacak. Tekrardan belirtmek isterim.
We won't get bored of seeing this one again.
Kai Havertz ne kafa vurdun çocuk.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Mousset.
Mose.
Well read.
Abi bir türlü top ayağıma dolanıyor. İlginç, çok ilginç. Ve oyuncuların baskı yapmıyor.
Passed out wide there.
Djordjevic tehlikeli geldi. Fernandes. Ya son anda ya. Böyle bir şey yok.
Great pass. Nifty bit of footwork there.
Serbest vuruş. Kolay maç değil gerçekten. Hani beklediğimin çok ötesinde bir maç.
Here's the shot.
Griezmann.
His teammates swarm it, and rightly so.
Tekti bir Ayaz Game T R taktiğiydi bu.
Great stuff.
Ya iki bir öndeyiz ama bizi zorluyor açık söyleyeyim.
Oh, a thoroughly deserved lead. You just knew that was coming. That's nicely played. Oh, wonderful trickery here.
Ay çok iyi gidiyoruz. Messi.
Oh, it's a clear chance.
Messi.
Oh, it's a penalty.
Penaltı kırmızı. A, penaltı kırmızı ya.
Oh, it's a straight red.
Kevin De Bruyne. Çocuk havalara uçtu.
Can he keep his composure? Nice finish.
Harika bir gol. üç bir. Çok klas bir penaltı golü. Çok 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 çok.
Let's see that one again.
E, kalesindeki oyuncunun kaleci olduğundan bile şüphelerim yok değil.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
üç bir öndeyiz. Ya zor bir maç. Tekrar belirtiyorum.
It's Messi with the ball. Oh, that's a foul. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage
Çocuk amacın ne senin?
Geriye doğru oynamaya çalışıyor Aşraf Hakimi. Çok iyi yere çıkardık. Bomboş. dört. Güle güle kanka. Arkadaşlar iki maç oynadık. İki maçtan da galip bir şekilde gelmeyi başardık ve globalde yedinciliğe kadar da yükselmiş bulunmaktayız. Ya daha fazlasını yaparım tabii ki de, ilk biri oynamak doksan bir bin. Yani zorlarsam oynarım ya. Kendimi bayağı alt liglere falan düşürsem neden olmasın. Zaten bu sezon sezon pasta almayı düşünüyorum ki bin yüz altmış beş yani bayağı bayağı biriktiririm ya buradan. O benim için çok da sıkıntı olmayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.